Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosu daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Kuluçkahanem'de 8 saat süreli bir ejder var. O da koca fasulye ejder. Ayın ejderi efsanevi koca fasulye ejderi bugün Kuluçkahane'den çıkartıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra etkinliklerimiz var. Onları yapacağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sizden bir tane abone, bir tane de like istiyorum. Haydi bakalım, atın şu aboneleri, patlatın like'leri diyorum. Let's go diyelim ve oyunumuza hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi 8 saat diyor ama tabii ki bizim burada bir sürü 28 tane arkadaşlar yavrulatma objemiz var. Bir tanesini kullanacağım. Ondan sonra zaten hemen düşecek arkadaşlar. Çat diye yapıştırdım. 8 dakikaya düştü. Hemen bir tane de VIP çakalım arkadaşlar. VIP'yi de etkinleştirdik mi buradan? Ne güzel şekilde onu geçeriz diyorum. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Mis gibi geçtik arkadaşlar. Hemen buradan altınları toplayacağım. Buradan çat diye yapıştırdım. Altınları da alalım arkadaşlar. Şuna çok üzülmüştüm arkadaşlar ya. Ejder oyun tahtında iki tane görüyorsunuz burada. Birkaç tane arkadaşımız zaten almış. Çok güzel jetonlar verildi ve kardeşlerim de çok güzel ejderler almış. Ama bana verilen jetonlar geri alındı Dragon Mania tarafından. Birkaç tane arkadaşımız da daha olmuş. Ama olsun arkadaşlar, sıkıntı etmeyin, dert etmeyin. Biraz moralimiz bozuldu. Benim de hevesim kaçtı gerçekten ejder oyun tahtasında. Ama tabii ki ben yine toplamaya çalışıyorum. Yine burada 7280'e ulaştım. Bakalım ileriki zamanlarda neler yapacağız, ona da bakacağız arkadaşlar. Zaten burada da kahraman meydan okuması gelmiş arkadaşlar. Bunu çıkartacağız. Birazdan onu da yapacağız. Haydi bakalım şimdi öncelikle Kuluçkahane'den hemen ayın ejderi, koca fasulye ejderi çıkartalım arkadaşlar. Yumurtası çok güzel gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mükemmel sarmaşıklı bir yumurta var karşımızda. Şimdi hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Bir tane daha efsanevi ejder, koca fasulye ejderi aldık arkadaşlar. Çok güzel ya. Mükemmel, bunu tekte çıkarmıştık arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlarımız varsa o videoda gidebilir arkadaşlar. Tekte geldi. Size güzel de çiftleştirmeler söyledim. Almayan arkadaşlarımız için umarım herkes alır arkadaşlar. Güzel bir ejder geldi. Hemen yerleştiriyorum tabii ki oyuncak adasına arkadaşlar. Çünkü burada bizim efsanevi ejderlerimiz var. Burada şavan ejderimiz hala duruyor. Dinamo ejderin yanına vuralım arkadaşlar. Sihirli masallardan koca fasulye ejderi alıyoruz arkadaşlar. İşte bu be, mükemmel. İşte bir tane kaldı arkadaşlar. Burada bir tane daha ejderimiz var. Altın yumurta ejder arkadaşlar. Bu da ileriki zamanlarda gelir inşallah ve onu da hızlıca çıkartırız ve güzel güzel efsanevi ejderlere kavuşuruz diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen koca fasulye ejderi gidip besleyeceğim. Burada mükemmel bir şekilde bebek halini görüyoruz. Hemen pastalar veriyorum, yiyecekler işte. Bakalım büyük halini merak ediyoruz. Koca fasulye ejder Ne durumda olacak? Let's go, gelsin bakalım ve büyüdü işte koca fasulye ejder, çıngıraklı yılan gibi kuyruğunu sallıyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz gördünüz mü? Oyda çok iyi. Mükemmel. Şurada kafasında bir tane arkadaşlar çocuk var gördüğünüz gibi. O da masallardan bildiğiniz üzere koca fasulye sırrına tırmanan çocuk diyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. O da çok güzel olmuş işte be. Mükemmel. Biraz daha besleyeceğim. Hatta buradan biraz ödülleri kasalım. Puanlarımızı toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü taşlar geliyor. Tamamdır. 10. seviye, 9. seviye yeterli olsun. Şimdi arkadaşlar hemen bunu da çıkardık ve tabii ki hemen kahraman meydan okumasına gittiğimizde burası da açılmış oluyor. Burada bir tane ejder var. O da muz ejder arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muz ejder de çok güzel gerçekten. Bunu da tamamlarsak muz ejderi de almış oluruz arkadaşlar. Şimdi ama ben bunu yapmadan önce hemen buradan gidiyorum arkadaşlar damga harekatına. Bunu da az kaldı arkadaşlar. Bunu da tamamlayacağız gördüğünüz gibi. Burada da Dağ Lordu var arkadaşlar. Çok güzel bir ejder. Bunu almak istiyorum. Şimdi hemen savaşlarıma gitmek istiyorum. Saldır diyeceğim. Bakalım Dağ Lordu'nu alabilecek miyiz arkadaşlar? Let's go. Bakalım burada neler varmış. Akrep Burcu ejder. Yanında mineral ejder. Bir tane daha Akrep Burcu ejder arkadaşlar. Şimdi bir tanesine böyle çat diye vuralım. Bakalım arkadaşlar başarabilecek miyiz? Alabilecek miyiz? Güzel bir şekilde ejderlerimizi. Haydi bakalım. Let's go. Damgasını çaldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. İmparatoriçe damga çalmayı sever. Vay, bir tane daha damga çalındı. Çok güzel oldu. Hemen devam ediyorum buradan. Burada çat diye yapıştırdık Mao ejderimle ve öldürdüm. Ve şimdi güzel şekilde bunun damgası çalındıktan sonra tekrardan geri geldi. Öldü. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Mao ejderim buradan tek atar ve bir tur daha ilerleriz diyorum. Gördüğünüz gibi jetonlar da buradan geliyor. Mükemmel bir şekilde let's go. İki tane daha kaldı arkadaşlar. İki tane savaştan sonra arkadaşlar güzel bir ejder daha alacağız. Saldır diyorum. Hemen savaşımıza geçiyoruz arkadaşlar. Burada hepsi bunlar güz ejder arkadaşlar. Güz ejderleri hepsini çat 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 öldürmek istiyorum. Pat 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 kesmek istiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Çat diye vurdum. Güzel, bunun canlanması vardı. Damgasını çaldık arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Let's go arkadaşlar. Savaşlar gerçekten çok keyifli. Dragon Mania'da ben seviyorum savaş yapmayı. Siz de seviyorsunuz arkadaşlar. Hemen yorumlarda yazın bana diyorum. Vay be, savaşlar gerçekten çok heyecanlı ve işte kendisinin gölgesinde güzel bir şekilde tamamladık. 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. İşte buradan ödüllerimizi kaptık ve son artık boss'a geldim. Ashkelon Ejder'e karşı bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Ashkelon Ejder gelsin buraya ve buradan canlanması varmış. Çat diye vurdum, mükemmel bir vuruş. Tekrardan canlandı. Tabii ki arkadaşlar canlanması olunca geri geliyor ve ben buradan hemen taç yaprağımla ve İmparatoriçe Ejder'le Mav ejderimi destek sağlıyorum ve buradan vurduk mu işte tamamlandı. Damga harekatını tamamladık arkadaşlar. Bakalım şimdi gelsin ejderimiz. Dağlı ordu ejderi aldık. İşte bu be, işte bu, mükemmel diyorum. Dağlı ordu ejder çok güzelmiş arkadaşlar. İnşallah onu da tez yakında hemen kuluçkahaneye koyarız ve oradan da çıkartırız arkadaşlar. Tamamladık damga harekatında, o da çok güzel oldu şimdi. Hemen tabii ki arkadaşlar kahramanın meydan okumasına gidiyorum. Burada da yavaş yavaş bakalım buradan tamamlayacağız. Burada bizim koca fasulye ejderimiz 9. seviyede ve ilk seviyede kırık taş ejdere saldırı yapacağız arkadaşlar. Teke tek şu an kırık taş ejder ve koca fasulye ejder arkadaşlar. Şimdi hemen oradan vaplaya vurdum ve takla atarak çatlattık bir tane. O da bana vurdu. Ben de ona hemen şöyle bir takla atarak vuruyorum ve işte kahraman meydan okumasına yine geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Bunun zaten süresi var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş ilerliyor. Burada da tamamlayacağız yakın zamanda. Onları da hepsini halledeceğiz diyorum arkadaşlar. Şimdi 33 saniyesi varmış arkadaşlar. 30 saniye sonra tekrardan arkadaşlar bir savaş daha yapacağım. Ama biz tabii ki ejderimizi beslememiz gerekiyor. Biraz daha beslesek mi acaba koca fasulye ejderi? Gelsin bakalım şu koca fasulye ejderi bir daha alacağım arkadaşlar ve onu besleyeceğim. Biraz daha beslememiz gerekiyor çünkü güçsüz olabilir. Şimdi onu en azından böyle bir 15. seviye falan getirsek iyi olur. Hatta 20 yapacağım arkadaşlar. 20. seviye bence kafidir. Hemen besliyorum. Oh oh oh, ne çok yedi be. Bir sürü pastaları yedi arkadaşlar. Oga be, bir sürü. Evet, 20. seviye çok iyi arkadaşlar. Bakalım şimdi 20. seviye getirdik ve savaşımız da açılmıştır. Hemen buradan kahraman meydan okumasına geçiyorum. İkinci savaşa gidiyorum. Boğa burcu ejder karşımızda arkadaşlar. Bize boks yapmaya çalışıyor. Ellerini gösteriyor ama bizde burada koca fasulye ejder var ve onun taklasıyla çat diye yapıştırırız, pat diye geçeriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahraman meydan okumasında böyle devam ettireceğiz arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz gerçekten. Ejder oyun tahtında buradan tamamlamaya çalışacağız bir şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepsini tabii ki ileriki videolarda hepsini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bakalım bakalım neler yapacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar klana gitmek istiyorum. Klanda hemen birkaç tane arkadaşımızı çıkaracağım. Gelmek isteyen arkadaşlarımız varmış. Bakalım şimdi oynamayan arkadaşlarımıza her hafta sonu pazar günü arkadaşlar biliyorsunuz ki oynamayan arkadaşlarımızı çıkartıyorum. 4 gün önce girmiş Eren Zora. Bakalım ondan daha fazlası var mı? Yoksa mecburen çıkartacağız arkadaşlar. Bakalım 3 gün önce Avore girmiş, 44 bağış yapmış arkadaşlar. Yani arkadaşlar diğer arkadaşlarımız da bekliyor. O yüzden sürekli aktif olan arkadaşlarımızı tabii ki klanda tutmak istiyorum. Mesela Yusuf K 10 gün önce, bunu kesinlikle çıkarmamız gerekiyor. Bakalım Yusuf K'yı çıkartalım arkadaşlar. Başka kimler varmış arkadaşlar? Şimdi aşağı doğru iniyorum hızlıca. Yeni gelen arkadaşlarımızı tabii ki çıkartmayacağım. Ama uzun süreli arkadaşlarımız varsa arkadaşlar onları çıkartacağım. Bakalım kimler var, kimler var burada arkadaşlar. Bayağı aktif olan arkadaşlarımız şu an klanda mevcut. Avore kardeşim 3 gün önce aktifmiş, 44 bağış yapmış, çok bir şey yapamamış. Maalesef ki çıkartıyorum ama gelmek isterse tekrardan gelebilir. Bakalım şimdi belki şu an müsait değildir arkadaşlar. Görev yapmayan arkadaşlarımız var. Ahmet Emir mesela, tamam onun süresi aktif ama hiç görev yapmamış kardeşim. Light mesela bir gün önce aktifmiş, görev yapmamış. Bunları da kaldırıyorum arkadaşlar. Görev yapın, klana gelirseniz arkadaşlar lütfen görevler için gelin. Tabii ki burada da arkadaşlıklar edinebilirsiniz ama görevler önemli arkadaşlar. Görev yapmayan arkadaşlar boşu boşuna klanda durmasın arkadaşlar. Çünkü biz klanda ilerlemek istiyoruz. Tabii ki sizi klanda istiyorum arkadaşlar. Ama görev yapmadığınız sürece biraz sıkıntı oluyor. Mesela burada kardeşimiz var. 28. seviyede en azından klan güç arttırıcısını kullanmış arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde destek sağlamış. Destek sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de klana gelirseniz arkadaşlar bir şeyler yapın diyorum. Buradan Eren'i de maalesef şimdi çıkarmak zorunda kaldım. Ve ileriki zamanda gelmek isteyen kardeşlerim hemen klana istek atsınlar. Burada zaten Emrullah ve Enes güzel bir şekilde klandaki arkadaşları kabul ediyorlar arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar, bunu da size gösterdim. Merhaba abi demiş All My Fellas. Şu an videoda olduğum için ona cevap yazamayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.